Hayat siz planlar yaparken başınıza gelenlerdir. İçerik üretmek çok zor bir iş. Belki çok alttan alıyorum ama burada da bir şeyler oluyor galiba. Ben bir genel müdürün influencer'ı getirmişiz. Bu adam ne çekti, ne yaptı dediğinde ben aslında o adamın ne görmek istediğini bildiğim için en büyük medya şirketleri sürekli benim hakkımda haberler yapıyordu. Bu çocuğu takip etmelisiniz. Dünyaya sesinizi duyurmak istiyorsanız Dubai en iyi destinasyonlardan biri.
Çok imreniyorum gerçekten. Senin işte
Nazar değmesin.
helikopter turu mu, özel yat turu mu?
Helikopter paylaşımlı mı, özel mi?
Nasıl istersen abi. Platinum Heritage mı, özel yat turu mu?
Fatih Sultan Mehmet gibi gemileri karadan götürsek güzel olabilirdi, evet.
Hem sana hem de takipçilerimize bir hediyemiz olacak. Ne çıkarsa bahtına diyorum.
Oo, yine beni topun içine koydunuz, hadi bakalım.
Herkese selamlar. Sema Demir Toktaş kanalına hoş geldiniz. Dubai'de Türk Olmak isimli programımızda bugün konuğumuz Umut İlkaya. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Çok güzel, çok güzel bir Dubai akşamı.
Çok mutlu oldum böyle düşündüğüne. 10-12 yıldır yaklaşık Dubai'desin. Dubai'yi tanıtan videolarınla tanıyoruz biz seni. Ve bu emeklerinden dolayı da zaten devlet seni bir Golden Visa ile ödüllendirdi. Bunu takdir etti. Bu 10 yıl içerisinde Dubai'de neler yaşadın? Nasıl bu noktaya geldin? Umut İlkaya markası nasıl çıktı? Bunlardan bir bahsedebilir misin bize?
Tabii öncelikle herkese merhabalar arkadaşlar. Sema'nın da bahsettiği gibi ben Umut İlkaya, Dubai'deki içerik üreticilerinden bir tanesiyim. Beni burada daha özel yapan Türk olmam. O yüzden öncelikle Sema'ya da çok teşekkürler bizi programa davet ettiği için. Yaklaşık 10-11 yıl önce Dubai'ye ilk turizm amaçlı geldim. O yüzden background'um da turizmdi. Çeşitli turizm dallarından sonra hobi olarak yaptığım bu işte profesyonel olarak ilerledik. Şu anda Sorti Media adı altında da bir ufak butik bir şirketimiz var. Dubai'de içerik üreterek çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Peki abi bu hesabın bu noktalara gelmesi nasıl gelişti? Yani sonuçta ortada sıfırdan gelen mükemmel bir hesap var. Tamamen Dubai'yi tanıtan, burada devletin dikkatini çeken gerçekten kaliteli güzel bir hesap var. Buralara nasıl geldiniz? Bunları nasıl yaptınız?
Şöyle bir söz vardır biliyorsun, hayat siz planlar yaparken başınıza gelenlerdir diye. Benimki de işin açıkçası öyle oldu. Ben normalde turizmde çalışırken hobi olarak yaptığım bu iş beni aslında bir anda ana işim oldu. Biliyorsunuz bir çok zor bir dönem atlattık aslında. Korona dönemi vardı. Ben aslında o korona döneminde iyi şekilde atlatan şanslı insanlardan biriyim. Çünkü biz o zamanlar çoğu insan bilmiyordur ama burada Ras Al Khaimah diye bir emirlik var. Oradaydık. Orada kaldığım sitenin kendi özel plajı vardı, havuzu vardı ve şu anda şöyle bir yer, insanlar şuradan da hatırlayabilir. Al Marjan Island var. Yani şu an Dubai'de ve Birleşik Arap Emirlikleri'nde çok ünlü olan bir olay var. Kazinolar ve UAE'ye geliyor. Yani Birleşik Arap Emirlikleri'nde kazinolar geliyor. Ben o dönem o kazinoların yapıldığı adadaki tek yerleşim yerlerinden bir tanesinde yaşıyordum. Koronada. Adaya özel giriyorsunuz. Hemen sağ tarafta orada Bab El Bahar denilen rezidentler var. Ben orada yaşıyordum. Korona döneminde dışarı çıkmak yasaktı. İnsanlar bir yerlere gidemiyordu. Alışveriş yapılamıyordu bir dönem. Biz adada olduğumuz için zaten hani ada ıssız bir yer. Başka hiçbir şey yok. Tek bir girişi var. Biz çıkıyorduk plajımızda, eğleniyorduk, takılıyorduk. O dönem bende şöyle bir şey oldu. Tabii iş de olmayınca bir boşluk var.
Google'ı açıyordum böyle haritaları. Beni yakından tanıyanlar bilir, drone aşığı biriyim. Yani eğer Instagram'a da girip bakarlarsa görürler. O dönem açıyordum haritayı böyle. En yakında bulduğum böyle Google Maps'tan baktığımda işte biliyorsunuz Birleşik Arap Emirlikleri çoğunluğu çöl olan bir yer olduğu için azıcık bir su birikintisi, azıcık böyle bir yeşillik gördüğüm zaman arabaya binip oraya doğru sürüyordum. Yani bazen böyle 2-3 saat araba kullanıp hiçbir şey bulmadan geldiğim de oluyordu. Ama bazen gidiyordum, aa böyle bir yer bu ülkede nasıl varmış, kimsenin bundan haberi yok dediğim günler de oldu. Ondan sonra tabii bu videoları da bir taraftan böyle yavaş yavaş sosyal medyada paylaşmaya başlayınca ilk başta buradaki bazı medya kanallarının dikkatimi çekti bu. Yani aslında ben hiç orada böyle bir influencer olmak, creator olmak ya da hani böyle bir hesap büyütme gibi bir derdim yoktu. Uçuruyordum drone'u, işte çekiyordum videoları. Bu şekilde paylaşımlar yapıyordum. Şey dikkatimi çekmeye başladı. Yani bir post atıyorum, bir bakıyorum atıyorum 100 kişi likelamış. 100 kişi beğenmiş. Ama birbirine göndermelere, kaydetmelere bakıyorum. 500 kişi, 1000 kişi, böyle bir acayip bir şey vardı. Ondan sonra da şunu fark ettim. İnsanlar gerçekten bu tarz postları seviyor. Bilgi amaçlı olsa da kaydediyor. Ondan sonra biraz daha üzerine gitmeye başladık. Tabii bir korona süreci bitti. Sonra biz normal işimize biraz devam ettik. Ama o dönemde ben yine aynı şekilde vakit bulabildiğim kadarıyla bunu hobi olarak yapmaya devam ettim. Tabii bu hem devletin hem de buradaki medya kanallarının ilgisini çekmeye başladıkça daha fazla hakkımda haberler yapılmaya başladı. Yani ben hiç bilmiyordum. Mesela atıyorum Google'a kendi adımı soyadımı yazıyordum. Bir bakıyorum işte buradaki markalardan isim vermeyeyim şimdi reklam gibi olmasın ama buradaki bütün şirketlerin sürekli reklam verdiği 5 tane en büyük medya şirketleri sürekli benim hakkımda haberler yapıyordu. İşte bu çocuğu takip etmelisiniz, bu yerleri nereden buluyorsun falan. Ben rastgele yazıyorum, Umut İlkaya yazıyorum. Google'a bir bakmışım biri beni haber yapmış. Yani hiç haberim yok. Ya da işte benim çektiğim bir videoyu almış, onu kullanmış vesaire derken bu süreci turizmde de koronadan sonra bırakma kararı aldım ve tamamıyla içerik üretici olarak, influencer olarak ve yanında da az önce bahsetmiş olduğum gibi Sorti Medya'yı kurarak kendimi bu alana doğru yönlendirdim. Öyle söyleyeyim.
Gerçekten hayat çok güzel bir yere getirmiş bu noktada. Ben şeyi merak ettim. Bu korona zamanında sokağa çıkma yasağı gibi bir şey orada adada olduğunuz için mi yoktu? Hiç mi yoktu?
Koronanın da üzerinden biraz vakit geçtiği için bazı detayları da çok böyle net hatırlamıyorum ama ilk başlarında şöyle bir olay vardı. Yanlış hatırlamıyorsam 5.30'da başlıyordu bu yasak. Yani 5.30'a kadar. Ondan sonra akşam yine gün batımıyla sokağa çıkma yasağı vardı Dubai'de. Hatta şöyle bir olay vardı. Eczaneye bile gidecekseniz approve yapıyordunuz. SMS geliyordu size. O saatlerde sokağa falan çıkabiliyordunuz. Tabii bu ilk başlarda biraz katı dönemdeydi. Daha sonra biraz daha yavaşlattılar. Daha sonra işte vaksinlerle dışarıya çıkmaya falan başladık. Geriye dönüp baktığımızda da korona dönemini iyi geçirenlerden biriyim. Öyle söyleyeyim.
Bence kesinlikle korona dönemi çok iyi geçmiş. Çünkü turizmden medyaya kayan tamamen hani hoş bir şey olmuş. Kesinlikle abi senin alanının turizm olduğunu düşünüyorum. Çünkü Dubai'de turizm yapmaya çalışan kim varsa kesinlikle senin hesabını açıp açıp bakıyordur. Nerelere gidebilirim, neler yapabilirim. Çünkü ben de çok kez senin videolarından bakıp feyz aldım <laughs> diyeyim.
Ya süper.
Oralara gittim. Önerilerin gerçekten çok kıymetliydi bizim için. Turizmden medyaya geçmendeki tek neden o korona dönemindeki kısım oldu. Yoksa asıl sebep neydi burada?
Tabii bu sosyal medyanın insanlara vermiş olduğu bir mutluluk var. Hani bir şeyler yaptıkça insanlar da bunu takdir ettikçe daha fazla yapasın geliyor. Videoların izlendikçe daha fazla video üretesin geliyor. İnsanlar kaydettiği zaman daha fazlasını da yapmak istiyorsun. En prestijli medya kanalları, medya grupları benim hakkımda haberler yapmaya başladı. Bunun dışında bir de uluslararası kanallardan CNN gibi büyük markalardan bana röportaj teklifi gelince ben dedim ki ya Umut tamam hani ben çok bu işi belki çok alttan alıyorum ama burada da bir şeyler oluyor galiba. Hani bir şeyler var. Turizm geçmişim de olduğu için aslında yaptığım iş de turizmle bağlantılı. Otel çekiyorum, destinasyon çekiyorum. Yani orada da çok güzel bir connection'ım, network'üm olduğu için benim kadar diğer influencer'lar çok daha iyi anlayamıyorlar. Çünkü ben onların içinden geliyorum. Yani ben bir genel müdürün oturduğu zaman bu akşam biz bu influencer'ı getirmişiz, bu adam ne çekti, ne yaptı dediğinde ben aslında o adamın ne görmek istediğini bildiğim için benim için çok fazla bir avantaj oldu. Turizmde bilgim olduğu için ben de bu alana profesyonel olarak gitmeyi tercih ettim.
Harika. Gerçekten turizmden tam olarak bununla bağlantılı bir hesap zaten.
Evet.
Çok çok güzel olmuş gerçekten. Bu süreçte yaşadığın en büyük zorluk neydi koronanın kendisi hariç?
Tabii zaman zaman hepimiz bazı işleri yaparken zorluklar yaşıyoruz ve o dönem belki bize bu iş çok zor gibi geliyor ama şu an geriye baktığımda en çok zorlandığım bir şey gerçekten yok. Yani aslında hepsi olduğu gibi kabul edip <laughs> yaptım yani. Hani bir zorluk çok yaşamadım, öyle söyleyeyim.
Gerçekten çalışkanlığınla belki de bunu çok güzel bir şekilde gelen zorlukları kompanse etmişsin, onları tamamlamışsın.
Kesinlikle.
Geriye dönüp baktığın zaman da şey diyebiliyorsun ya, çok da büyük bir zorluk yaşamadım. Ama aslında eminim ki yaşadığın çok büyük zorluklar illaki olmuştur.
Ya şöyle söyleyeyim, kesinlikle aslında işin kendiliği zaten hani baktığınız zaman içerik üretmek çok zor bir iş. Şimdi anlıyorum influencerlara karşı da çok büyük bir algı var. Hani sanki herkes aynı gibi ama mesela bizim yaptığımız işte de hani çok fazla bir prodüksiyon var, çok fazla ekipman kullanıyoruz. Ya da işte ben bu lokasyonlara giderken günümü harcıyorum, 2-3 saat araba sürüyorum vesaire. Bayağı bir zor bir iş var ama şöyle bir güzelliği var. Biliyorsun biz Türk'üz. Türklerde de şöyle bir şey var, kolay kolay pes etmez ve bir iş yapıyorsa her zaman o işin en iyisi olmak ister. Bende de o vardı. Yani ben ilk başladığımda burada çok fazla yabancı ya da lokal influencer da vardı. Ben hani bir yere gittiğim zaman mesela diyorum tamam ben buraya paylaşayım, 3 gün sonra herkes burada falan. Yani bana şu markalardan şöyle sözler söylendi. Yani bunu abartmadan söylüyorum. Ya dedi Umut dedi biz bazı influencerlara ulaştık senden önce. Hepsiyle işte görüştük. Çok böyle uçuk fiyatlar istediler falan vesaire. Ama seninle çalıştıktan sonra hepsi bize geri döndü. Şu an barter yapmak istiyorlar, collaboration yapmak istiyorlar. Hani ücretsiz sadece biz gelelim o servisi verin, biz videosunu yapmak istiyoruz diyenler oldu. Yani bunu söyleyenler de hani büyük büyük firmaların marketingcileri. O yüzden her şey tabii ki çok zor ama bizde de Türklüğün vermiş olduğu özgüven, çalışma isteği ve bir şeyi başarma isteği bizi bugünlere getirdi ve yanında gelen başarı ve insanların takdir etmesi o bütün zorlukları bir tarafa koyduruyor, öyle söyleyeyim.
İçerik üretmenin, influencer olmanın geldiği En üst noktalardan birindesin bence. Çünkü benim bildiğim kadarıyla sadece Dubai değil, senin Dubai'de yaptıklarından sonra diğer ülkeler de seni çağırmaya başladılar ve onlara da içerikler yaptın. İlk resmi bir etkileşimin farklı bir ülkeyle nasıl oldu?
Yani şunu şöyle de söyleyebiliriz. Aslında çok güzel bir noktaya değindin. Sadece ben de değilim. Bence Dubai'nin insanlara kattığı değerlerden bir tanesi de bu. Dünya genelinde bir yerlere ulaşmak ya da dünyaya sesinizi duyurmak istiyorsanız Dubai başlangıç noktası olarak gelinebilecek en iyi destinasyonlardan biri. Çünkü şöyle bir olay var. Bütün büyük markaların headquarter'ları neredeyse Dubai headquarter'ları var. Yani hani dünya genelinde çok büyük bir marka ama yöneticilerin çoğu hep Dubai'de yaşıyor. O yüzden Dubai'de birazcık tanınan bir işletme ya da kişi Gulf ülkelerinde işte Oman, Katar, Kuveyt, Suudi Arabistan gibi ülkelerde hemen yanında Maldivler, Zanzibar. Oralara çok hızlı geçebiliyorsunuz. Yanlış hatırlamıyorsam ilk yurt dışı deneyimlerimizden bir tanesi bizim Zanzibar'dı. Hangisi önceydi sonrasında hatırlamıyorum. Maldivler, Katar, Suudi Arabistan, yani 50'den fazla ülkeye geçtik ama yakınlarından hemen bahsedecek olursak bunlar ilk başlarda yaptığım collaboration'lardı çalıştığımız. Orada da direkt ya otellerle direkt çalıştık ya da direkt devletin turizm daireleriyle çalıştık. Gerçekten güzel bir deneyimdi.
Çok imreniyorum gerçekten senin işte
Nazar değmesin.
daha önceki anlattıklarımızda da konuştuklarımızda da her anlattığım benim için gerçekten şeydi. O ulaşılacak bir top seviye vardır. Onu istersin ya, böyle hedeflenecek noktalarda gerçekten anlattığın şeyler. Seni burada birebir de tanıyor olduğumuz için gerçekten kendimizi çok şanslı hissediyoruz. Çok mutlu hissediyoruz. İyi ki varsın abi, iyi ki tanışıp tanımışım seni.
Çok teşekkürler.
<laughs>
Bir ufak daha bir şey söyleyeyim o zaman hemen izleyenlere. En önemli olan da ufak başarıları bile kutlayabilmek, bunlardan mutlu olabilmek. Ondan sonra zaten her şey bence kendiliğinden geliyor, öyle söyleyeyim.
Birkaç farklı güzel soru hazırladık abi senin için. Senin bunlara çok güzel cevaplar vereceğini biliyoruz.
İnşallah zor sormamışsınızdır.
Yok yok, zor değil. Kesinlikle çok kolay, böyle çok kolay bir şekilde yapacağın sorular.
Süper.
İlk olarak çok yer gezdiğinden dolayı abi mekan olarak sormak istiyorum. Dubai'ye gelen bir çift sevgilisiyle, eşiyle gidebileceği 5 mekan önerir misin bize?
Her geçen gün yeni mekanlar açılıyor. Her geçen gün de kapanıyor. Öyle de bir olay var. Genç bir couple olarak düşünüyorum. Hani çocuksuz vesaire. Palm Jumeirah'tan başlayabilirler. Tel Aviv var, Theater var, Zero Gravity var, Sexy Fish var. Güzel restoranlardan bir tanesi.
Tuvaleti de çok güzel.
Tuvaleti de çok güzel.
Kadınlar için güzel bir detay.
Kesinlikle. Bizim Türk markalarımız var. Mesela Hukka var. 4-5 tane branchları var. Çok iyi Türk restoranı var. Karaf, Palm Jumeirah'da bayağı iyi. GBR'da bir dünya mekan var. Yani o zaman şöyle söyleyeyim. Hemen bölgeleri önereyim. Palm Jumeirah, Business Bay, tabii ki de Marina GBR.
O zaman abi takipçilerimize çok bilinmeyen ama mutlaka gidilmesi gerek dediğin yerler var mı?
Ya ben şimdi otellerle çok çalıştığım için direkt otel önereyim. Benim her zaman çok beğendiğim, zaten Instagram'da da canım sıkıldıkça paylaştığım 2-3 tane <laughs> otel var. Hani bu da şeyden dolayı, gerçekten doğayı çok seven biriyim. Bana da çok ilginç geliyor. Bilmiyorum izleyenlerin de ilgisini çeker mi ama Dubai'de Almaha diye bir otel var. Burası da direkt şeyhin oteli. Kendilerinin ve özel bir sit alanda, koruma alanında. Ras Al Khaimah'da da Ritz-Carlton Al Wadi denilen bir otel var. Eğer geldiklerinde biz çok farklı bir yerde kalmak istiyoruz, Birleşik Arap Emirlikleri'nin böyle kültürünü tamamen hissetmek istiyoruz derlerse bu iki otelde kalabilirler.
Harika.
Abi o zaman şimdi Dubai'de en başarılı Türk markalarını sayacağım sana. Bunları birden 10'a kadar sıralamanı rica ediyorum.
Valla bayağı bir zor bir yerden geliyor. <laughs> Lütfen yadırgamayın. Yani elimden geldiğince söylemeye çalışacağım.
Biz burada Umut abi biraz zorluyoruz.
Evet.
Bizim zorumuzda bu video çekiliyor. O yüzden lütfen markalar Umut abi yargılamayın.
Yani içimden geldiği gibi cevap vermeye çalışacağım.
Tamamdır. O zaman CZN Burak.
10.
Nusret.
Nusret de 9 diyelim.
Q Beverage Group.
Nereden baksak 6.
6. Rixos.
1 numara.
Hafız Mustafa.
8.
Annex.
2 numara.
The Tech.
Okey, 3 numara diyeyim bir teklere.
First Motors.
4 diyelim.
Günay İnşaat.
Günay İnşaat da kesinlikle daha yukarılarda olmayı hak ediyor ama elimizdeki olan imkanlardan dolayı 5 numara diyorum onlara da.
Güzel bir sıralama oldu şu anda.
Nasıl oldu listemiz?
Listemiz şöyle. Rixos, Annex, The Tech, First Motors, Günay İnşaat, Q Beverage Group. Aa, bir şey diyeceğim, 7 numara yok. 9 tane saymış.
Çok iyi. 7 numarayı da düşünelim bir dakika. 7 numarayı da eğer bu videoyu Dubai'de yaşayıp daha tecrübesi olan kişiler varsa onlar yorumlara 7 numara neresi olmalı onu yazsınlar.
Harika. Harika. Bravo. <laughs> O zaman hiç bu yanlışı yapmışız.
Evet. 7 numarayı da seyircilerden gelsin.
Harika, bekliyorum. Sıradaki soruma geçiyorum abi.
Korkutmadan.
Bu biraz zorlayıcı olur.
Soracak mı?
Evet, son soruyu da artık böyle yapalım diye düşündüm.
Tamam, hadi bakalım.
Dubai'de iş hayatında en başarılı 5 Türk profesyonel kimdir?
Ya şimdi benim için aslında çok zor bir soru olmayacak bu. Hospitality tarafında çok çalıştığım için direkt oradan isimleri ben sayabilirim. 5 kişi mi?
5.
Sadece 5 mi?
5 yeterli.
Tamam, okey. Buradan da lütfen kimse darılmasın ama aklıma gelen 5 kişiyi sayayım direkt. 1 numaraya Cenk Ünverdi diyeyim. Rixos Otel grubunun CEO'su. 2 numarada yine otellerden devam edeyim. Timur Ilgaz, Timur abi. Bana da yıllarca çok büyük destekleri oldu. Buradaki en iyi Türklerden, böyle destek veren Türklerden bir tanesi kendisi. Ve o da yeni bir pozisyon aldı. O da Rotana Otellerinin Area Vice President oldu. Yani VP'si oldu. Onu 2 numaraya koyabiliriz. Tabii ben bu 1-2 şey aklıma geldikçe söylüyorum. Yani bence 5 ile 1 numara. O yüzden hani burada hiç şeysiz, ofansız <laughs> söyleyeyim onu da direkt. 3 numarada Tolga abiyi söyleyebiliriz. O da Accor'da Ennismore denilen bir otel, all inclusive bir marka var altında Accor'un. Onun CEO'su, onu söyleyebilirim. 4 numaraya Serdar Şenay, Ras Al Khaimah Emirliği'nin marketing direktörü, marketing sorumlusu, pazarlamadan sorumlu. O da çok iyi bir pozisyonda bence. 5 numaraya da hep otelden gittik. Bir de restoranlardan söylesek en fazla şubesi olan restoranlardan bir tanesi Q Beverage grubun ortağı diyebiliyorum. Enis Ersavaşlı, öyle söyleyeyim.
Harika bir liste oldu bence.
Tabii daha fazla, çok fazla da Türk var ama ben hani kendi dalımdan gittiğimiz için otel ve restoran, turizm alanından söylemek istedim.
Aa, tabii.
Yüzüm biraz kızardı listeyi yapınca ama unuttuğum kişiler varsa lütfen alınmasınlar. Evet.
Abi şimdi programımızın en eğlenceli kısımlarından birine geldik. Bunun için de oyunlarımız var. Senden ricam şimdi bu oyunlardan seçeceksin. Ne çıkarsa bahtımıza bunları oynayacağız.
Tamam, deneyelim.
Haydi başlayalım.
Evet, şöyle bakmadan direkt şu kağıdı aldım. Dubai aktiviteleri o mu bu mu?
Skydive mı, X-Line mı?
Ben çok adrenalin sevmediğim için en az olan da X-Line olduğu için X-Line.
Platinum Heritage mi, Burj Khalifa mı?
Bence Platinum Heritage.
Helikopter turu mu, özel yat turu mu?
Helikopter paylaşımlı mı özel mi?
Nasıl istersen abi.
Yani o zaman yat ya, yat turu. Yat turu değil.
Okey. Museum of the Future mı, Dubai Crane mi?
Museum of the Future.
X-Line mı, Platinum Heritage mı?
Platinum Heritage.
Özel yat turu mu, Museum of the Future mı?
Özel yat turu.
Platinum Heritage mı, özel yat turu mu?
Çölde yat turu yapsak. <laughs> Ama yani özel yat turu diyeyim.
Harika. Güzel olmaz mıydı çölün içinde kayan bir falan da yapmamış mı?
Evet, vallahi muhteşem. Fatih Sultan Mehmet gibi gemileri karadan götürsek güzel olabilirdi, evet.
İlk grubumuzun kazananı özel yat turu oldu. Şimdi ikinci grubumuza geçiyoruz ve onun kazananıyla kapıştıracağız özel yat turunu. Emirates Palace mı, Louvre Müzesi mi?
Louvre Müzesi.
Ferrari World mi, Team Lab mı?
Team Lab bence.
Miracle Garden mı, Global Village mı?
Miracle Garden.
Green Planet mi, Legoland mi?
Legoland.
Louvre Müzesi mi, Team Lab mı?
Team Lab.
Miracle Garden mı, Legoland mi?
Legoland.
Team Lab mı, Legoland mi?
Yine zor bir soru ama bence Team Lab kesinlikle.
Şimdi artık final kısmındayız. Özel yat turu mu, Team Lab mı?
Bence unique olması açısından, yani böyle bir daha bir özel olmasından dolayı kesinlikle Team Lab.
Harika. Kazananımız Team Lab oldu.
O zaman Team Lab'ı alkışlıyoruz.
Alkışlarım Team Lab'a. Şimdi ikinci oyunu çekebiliriz.
O zaman başlayalım bakalım hemen şuradan. Ne geliyor? Destinasyonlara göre tatilci profilleri.
Harika. Bayılırım buna. Seyşeller.
Çiftler balayı.
Maldivler.
Çiftler balayı artı aileler.
Zanzibar.
Zanzibar çiftler.
Dubai.
Hepsi. <laughs> Hepsi.
Phuket.
Phuket gençler ve bekarlar özellikle.
Katar.
Aileler.
Bali.
Bence gençler yani hani couple'lar vesaire.
Umman.
Umman yine aile.
Alula.
Çiftler.
Şarm El Şeyh.
Türkiye'de ve Dubai'de all inclusive tatile gidemeyenlerin <laughs> gideceği destinasyon. Yani Şarm El Şeyh aile ve çiftler değil.
Şimdi son oyundayız abi.
Okey, zaten başka da kağıt kalmadı. Otelleri kriterlere göre sırala. Yine beni topun içine koydunuz, hadi bakalım.
Ecosse Al Furjan.
Bütçe dostu.
Atlantis Royal.
Zengin.
Zabel Saray.
Orta bütçe diyeyim.
Conrad.
Normal.
Adres Marina.
Zengin.
Rove Marina.
Bütçe dostu.
Vida Creek.
Bütçe dostu diyeyim.
Bulgari Resort.
Zengin.
Almaha Resort.
Almaha zengin.
Bab El Şems.
Zengin.
Peki bu otellerin içerisinde senin favorin hangisi?
Benim Almaha aşkımı kimse sorgulayamaz. <laughs> Yani kesinlikle Almaha tavsiye edeceğim otellerin en başında gelir. Listeden devam edersek yine Baba Şam Çöl Oteli olduğu için onu tavsiye edebilirim. Bütçe dostu dedikleri için zaten burada gördüğüm kadarıyla çoğu tur firmasında Türkiye'den sattığı otellerde Ekos var. Ama bunların dışında birkaç tane de otel ben ekleyeyim. Rixos Palm'ı ekleyeyim aileler için. Rixos GBR'e ekleyeyim gençler için. GA Resort var. O da gayet güzel bir otel grubu. Rotana'yı ekleyebilirim. Özellikle GBR'daki. Bunlar da benim tavsiyelerim olsun.
Harika. Çok teşekkür ederiz abi önerilerin için.
Rica ederim.
Kapanışı yaparken Guide of Dubai sponsorluğunda hem sana hem de takipçilerimize bir hediyemiz olacak. Ne çıkarsa bahtına diyorum. <laughs> Evet, biri sana biri takipçilerimize.
Ciddi misin? İki tane mi çekiyoruz? Tamam. Oo. Benim bu Burj Khalifa ile alıp veremediğim nedir? İyi Burj Khalifa çıktı bana. <laughs> Bu Burj Khalifa birincisi Burj Khalifa arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, ikinci geliyor. Bir Almaha çıkaydı iyiydi. Evet, işte hemen şey yaparsan çıkacağı bu olur. Safari turu, bu da güzel.
Güzel.
Ha, Platinum Heritage değil mi? Platinum Heritage diyorum arkadaşlar ona göre. <laughs>
<laughs> Geldiğin için çok teşekkür ederim. Gerçekten çok keyifli bir sohbet oldu. Sen zaten bunları böyle 10 kez de 20 kez de anlatsan ben asla sıkılmadan dinlerim diye düşünüyorum her seferinde. İyi ki geldin. Takipçilerimizin çok çok mutlu olacağını düşünüyorum. Daha nice başarılarına diyorum.
Ben de davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Beni tanımayanlar da varsa şöyle Instagram hesabımı da buraya arkadaşlar koyarlar. Umut İlkaya. Yani biraz klasik olacak ama biz çekerken çok eğlendik arkadaşlar. İnşallah <laughs> siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Çok teşekkür ederim. İzleyen arkadaşlara ve sizlere de tekrardan teşekkürler.